Fadime misafir söylüyor burada. Efendim ne diyor? Hocam bir de cennette ibadet veya başka türlü farzlar var mı? Yok. İbadetler dünyada. Cennet-i alada artık bir daha ibadet yok. Ha, farzlar var mı dediği zaman farz diye Allah'a ibadeti mi kastettin? Yoksa orada da belli kanunları var mı diye kastettin? Bu alem ahiretin benzeri ve gölgesi ise, her devletin kendine has bir kanunu varsa, alemlerin sahibi Allahu Teala'nın da Eleysallahu bi ahkemil hakimin dediği hakimlerin hakiminin de bir kanunu var tabi. Herkes orada Allah'a teslim olacak. Ama hiçbir kimse kötülük yapamayacak. Niye yapamayacak? Ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyurur. Biz sizi orada kalplerinizden kinlerinizi söküp atacağız diyor. Ne demek bu? Bizim beynimiz bilgisayarın hard diski gibi. Nasıl ki ona yüklüyorsun programları, o programları orada istediğin zaman alıyorsan, bizden de kalplerimizden kini sökmesi için beynimizi tekrar yeniden bir yükleme yapacak. Oradaki kötülükleri bütün silip atacak. Artık Allah'ın emirleriyle hükümlü olup ahiret aleminin yeryüzü diyelim cenneti ala bayram havası içerisinde geçecek. Eğer insan Allah'ın bu ayetlerini yeryüzünde tatbik edecek olsa yeryüzü de bir bayram havası içerisinde geçer. Ama insan o ki kendi nefsinin esiri, şeytanın başına boynuna takmış olduğu boyunduruğun peşine takılarak iki ayağına bir pabuca sokup sırtına hurefaların yükünü yüklü, yük, yüklenip de kambur şekilde yeryüzünde yürümesine rağmen nefsindeki nefsani ve gurur kibiriyle boynunu dik tutup kafasına laleler geçiren insanlar kendilerini yüksek görüp bu deryanın içerisinde yüzüp duruyorlar. Huzursuz, huzursuz olarak yüzüp duruyorlar. Evet. Eğer Allah'ın ayetlerini bilseler bunlar yeryüzü bayram olur, bayram. Hepimiz kardeşiz. Dünyanın bir ucunda bir Müslüman, öbür ucunda da bir Müslüman olursa diyor onlar kardeştir. Öyleyse kardeş kardeşi atsa da diyor yar başında tutar diyor. E bu durumda hele de bir de Müslüman olursak, hele de bir de yaratanımız aynı olursa, hele de bir de birbirimize kötülük yaptığımızda birbirimizin hakkını Allah-u Teala o alemde soracak olduğunu bilirsek bizim birbirimize hiç kötülüğümüz olur mu?
Ama lakin insan bu. Yaratanını inkar edenden her şeyi beklersin. Allah insanı yediriyor, içiriyor, yoktan var ediyor. Denizde, karada ve havada bütün nimetleri insanın önüne sürüyor. Onu yeryüzünün halifesi olarak, kendini hür olarak, bir komutan olarak yaratıyor. Fakat bu kadar nimetlerine karşı Allah'a asi oluyor, sırtını dönüyor. Allah'a sırtını dönen insan şeytanla ortaklık yaparsa hiç yeryüzü bayrama döner mi? <laughs> Belki ifsada dönecek. Evet.